Sayıları en yakın onluğa yuvarlama. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sayıları en yakın onluğa yuvarlama konusunu öğreneceğiz. Bu konu için öncelikle onlukların neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Onlukları bir sıralayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Onlukları hatırladıktan sonra diğer basamağa geçiyoruz. Bize verilen sayının hangi onluklar arasında olduğunu bulmamız gerekiyor. Örnekler üzerinde inceleyelim. İlk örneğimiz 23 sayısı. 23 sayısından önce gelen onluk 20'dir. 23 sayısından sonra gelen onluk 30'dur. Dolayısıyla 23 sayısı 20 ve 30'un arasındadır. İkinci örneğimiz 36 sayısı. 36 sayısının hangi onluklar arasında olduğuna bakıyoruz. 36'dan önce gelen onluk 30, 36'dan sonra gelen onluk 40'tır. Dolayısıyla 36 sayısı 30 ve 40'ın arasındadır diyoruz. Üçüncü örneğimiz 17 sayısı. 17 sayısına bakıyoruz. 10 ve 20 sayılarının arasında olduğunu görüyoruz. Diğer bir örneğimiz 45 sayısı. Sayımızın hangi onluklar arasında olduğuna bakıyoruz. Kendisinden önce gelen onluğun 40, kendisinden sonra gelen onluğun 50 olduğunu görüyoruz ve 45 sayısı 40 ile 50 arasındadır diyoruz. Son örneğimizde 72 sayısı, kendisinden önce gelen onluk 70, kendisinden sonra gelen onluk 80'dir. Verilen sayıların hangi onlukların arasında olduğunu bulduk. Şimdi ise hangi onluğa daha yakın olduğunu inceleyeceğiz. İlk örneğimiz 12 sayısı. Daha önceki alıştırmalarımızdan da yola çıkarak 12 sayısının 10 ve 20 arasında olduğunu biliyoruz. Cetvel üzerinde 12 sayısını buluyoruz ve kendisinden önce gelen mi yoksa kendisinden sonra gelen onluğa mı daha yakın olduğunu buluyoruz. Oklardan da yola çıkarak bakarsak 12 sayısının kendinden önce gelen onluğa yani 10 sayısına daha yakın olduğunu görürüz.
Şimdi de 38 sayısını inceleyelim. Yine cetvel üzerinde 38 sayısını buluyoruz. Biliyoruz ki 38 sayısı 30 ve 40'ın arasında. Aradaki mesafelere bakıyoruz. 38 sayısı 40 sayısına daha yakındır. Aynı şekilde 16 sayısını inceliyoruz. 16 sayısının 10 ile 20 arasında olduğunu biliyoruz. Cetvel üzerinde 16 sayısını buluyoruz ve hangi onluğa daha yakın olduğuna bakıyoruz. Mesafeleri incelediğimizde 16 sayısının 20 sayısına daha yakın olduğunu görüyoruz. Şimdi de 24 sayısını inceleyelim. 24 sayısı 20 ve 30 sayısının arasındadır. Cetvel üzerinde 24 sayısını bulduğumuzda aradaki mesafelerden 20 sayısına daha yakın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla en yakın onluğa yuvarlama konusunda 24 sayısını 20'ye yuvarlıyoruz. 57 sayısını en yakın onluğa yuvarlamaya çalışalım. 57 sayısı 50 ve 60 sayısının arasındadır. Cetvel üzerinde baktığımızda 57 sayısının 60 sayısına daha yakın olduğunu görürüz. Bu nedenle 57 sayısını en yakın onluğa yuvarladığımız zaman 60'ı buluruz. Sırada bize hem konuyu özetleyecek hem de bu konuyla ilgili alıştırmalarda bize yardımcı olacak bir bilgi var. En yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağına dikkat ederiz. Eğer sayımızın birler basamağı 0, 1, 2, 3, 4 ise sayımız kendi onluğunda kalır. Eğer sayımızın birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 ise sayımız bir üst onluğa yuvarlanır. Şimdi alıştırmalarımızı inceleyelim. Verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. İlk alıştırmamız 28 sayısı. Birler basamağına bakıyorum. 8 ile bitmiş sayımız. En yakın onluk bir üst onluğu. Dolayısıyla bu sayı 30'a yuvarlanır. İkinci örneğimiz 41 sayısı. 41 sayısının birler basamağında 1 rakamı var. 1 ile biten sayılar kendi onluğunda kalıyordu. Dolayısıyla 41 sayısı 40'a yuvarlanıyor. Üçüncü örneğimiz 59 sayısı. 59 sayısının birler basamağında 9 var. Dolayısıyla bir üst onluğa yuvarlanacaktır. Sayımız yuvarlanıp 60'ı bulur.
Sıradaki örneklerimiz şöyle. 53 sayısı birler basamağında 3 var. Dolayısıyla kendi onluğunda kalacak ve 50'ye yuvarlanacaktır. 17 sayısının birler basamağında 7 var. 7 bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. 20'ye yuvarlanacaktır. 85 sayısının birler basamağında 5 sayısı var. 5 ile biten sayılar bir üst onluğa yuvarlandığı için 85 sayısı 90'a yuvarlanacaktır. Şimdi bu konuyla ilgili karşılaşabileceğimiz sorulardan birkaç tane inceleyelim. İlk sorumuz 14 artı 17 artı 21 işleminde toplananları en yakın onluğa yuvarladığımızda toplamı kaç buluruz? A 40, B 50, C 60. Çözümümüzü inceleyelim. 14 sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım. 10. 17 sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım. 20. 21 sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım. 20. Şimdi bulduğumuz sayıları toplayalım. 10 artı 20 artı 20 eşittir 50'dir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Diğer bir sorumuz ise şu şekilde. 40 artı 30 eşittir 70. Tahtada bir toplama işleminde toplananlar en yakın onluğa yuvarlanarak sonuç bulunuyor. Yapılan işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. 33 artı 33, B. 44 artı 35, C. 44 artı 34. Çözümümüzü inceleyelim. 33 artı 33 işlemindeki sayıları en yakın onluklara yuvarlayalım. 33 sayısı birler basamağındaki 3 sayısından dolayı 30'a yuvarlanır. Dolayısıyla 30 artı 30 işlemine dönüşür. Cevabı 60'tır. 44 artı 35 işlemindeki sayıları yuvarlayalım. 44 40'a, 35 40'a yuvarlanacak. 40 artı 40'tan cevabı 80 buluyoruz. 44 artı 34 işlemindeki sayıları yuvarlayalım. 44 40'a yuvarlanıyor, 34 30'a yuvarlanıyor. 40 artı 30 işleminin cevabı 70 oluyor. Dolayısıyla C seçeneğindeki işlemi yaptığımızda tahtadaki işleme ulaşmış oluyoruz. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar, bu dersimizde sayıları en yakın onluğa yuvarlama konusunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.